Antalya'ya kurbanlık düvelerimiz hayırlı olsun.
Belki bu daha az olabilir. Ben
Ey maşallah. Ersin abi. Ersin abi. Hayırlı olsun.
Sağ ol oğlum.
Maşallah.
İçeri dur Yusuf, oraya beş var Yusuf. İçeri al, içeri al. Ayağını sakatacaksın Yusuf. Tamam. İçeri bak. Al içeri al içeri bak. Almayacak, araba almayacak. Hadi çek. Almaz abi, almaz almaz.
Orada kaç tane kaldı ki?
Beş kaldı.
O zaman niye sıkıştırıyorsunuz ikiniz?
Transit geldi. Yusuf.
Abi bir tane daha indir. Bir tane daha indir.
Alır lan, neyi almayacak? Kurban olduğum sakatlık çıkartma lan.
Bir şey olmaz abi.
Kapat abi. on dört mal.
Biri gitti ya.
Gene on dört mal. Burada on dört on beş diyor.
Ersin abi. Düvelerin hayırlı olsun kurbanlıkları.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl, memnun musun?
Memnunum.
Almaz abi. Ben bilmiyor musun başıma geliyor?
Sen memnun değil misin ne abi ya? İşin rast gelsin abi. Tevfik abi. Tevfik abi. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
on üç düve atılmış, beş düve kalmış.